Evet sevgili dostlar, integralle ilgili bazı özelliklerle devam etmek istiyorum. İlk özelliğimiz şu. Diferansiyel, integral, fx dx şeklinde bir ifadeyle karşılaşırsanız arkadaşlar, diferansiyel ile integral birbirini nötrler diyebiliriz. Buradan ifadenin sonucu fx çarpı dx çıkacaktır. İkinci bir özelliğimiz d bölü dx, yani integralin türevini almaya kalkarsanız, şu şekilde yazıyorum. Haliyle bu sefer dx'ler birbirini, integral işaretleri de birbirini götüreceğine göre karşımıza son gelen ifade fx'in sadece ve sadece kendisi olacaktır. Son olarak şunu hatırlatmak istiyorum. Diferansiyel eğer içerideyse arkadaşlar haliyle bu ifade f üssü x dx şeklinde bir ifade olacaktır. Siz bunun integralini aldığınızda fx artı c olacaktır. Zaten biz bunu biliyoruz. Bir tane örnekle devam edelim. Diferansiyel integral x küp artı 2x dx. Bunun eşiti nedir diye sorduğunu varsayalım. Daha önce de konuştuk arkadaşlar. Diferansiyelle integral işareti birbirini götürecek. Ve en sonunda karşıma x küp artı 2x yanında da dx kalacak. Tekrar söylüyorum. Diferansiyelle integral birbirini götürüyor gibi düşünebilirsiniz. Başka bir örnek yazmak istiyorum. Bunların integralin özellikleri karşınıza çıkabilir. Soru sorabilirler. Diferansiyeli içeri alıyorum. Bu ifadenin eşiti nedir diye sorulursa. Şimdi sevgili dostlar, hani ezberlemek zorunda değilsin. Diferansiyel içerideyse birbirini götürür mü? Hayır, götürmez. Önce bu ifadenin diferansiyelini alırsınız. 2x artı 5. Yanına da dx yazarsınız. Yazdıktan sonra bu ifadenin integralini alırsanız x kare artı 5x artı c şeklinde integrali alınmış olur ifademizin sevgili dostlar. Bir başka örnekle devam ediyorum. D bölü dx'in dışarıda olduğu, yani türevin dışarıda olduğu bir ifade yazmak istiyorum. 2x eksi 1 dx olduğunu varsayalım. Bunun sonucu sorulursa tekrar söylüyorum, dx'ler birbirini götürüyor. Diferansiyelle integral işareti birbirini götürüyor. Dolayısıyla son olaraktan karşıma 2x eksi 1'in sadece ve sadece kendisi çıkıyor sevgili dostlar. Başka bir örnek yazmak istiyorum. Mesela şöyle bir şey yapalım. Fx eşittir d bölü dx x üzeri 4 artı kök x dx olsun.
F'in türevinde, hatta f'in kendisinde soralım. F'in kendisinde 4 nedir diye soralım. Şimdi fx'i biz buradan bulabiliriz. Dx'ler birbirini götürür. Diferansiyelle integral birbirini götürür. Fx direkt x üzeri 4 artı kök x olur. Getirip burada 4'ü yazarsanız 4 üzeri 4 artı karekök içinde 4 olur. 4 üzeri 4 2 üzeri 8 256. Buradan da 2 258 olur ifademizin doğru sonucu sevgili dostlar. Devam etmek istiyorum sevgili dostlar. Şöyle bir örnekle devam edeceğim. Örneğimiz şöyle olsun. Fx diyelim. İntegral d 6x artı 1 ve diyelim f1 değeri de 4 olsun. Bana f2'nin ne olduğunu sorsun. Şimdi sevgili dostlar, öncelikli olarak şu ifadeye bir bakalım. Fx, siz bu ifadenin diferansiyelini alırsanız 6 dx şeklinde ne olacaktır? Bir ifade olacaktır. Ve siz bunun tekrar integralini alırsanız 6x artı c şeklinde bir ifade olacaktır haliyle. Dolayısıyla f1 değeri eğer 4 ise 1 yazdığınızda 6 artı c eşittir 4'ten c değerinin eksi 2 olduğunu bulursunuz. Buradan fx fonksiyonu 6x eksi 2 olursa f'te getirip x yerine 2 koyarsanız 12 eksi 2'den ifadenin sonucunun 10 olduğu sonucuna varırsınız sevgili dostlar. Devam ediyorum. Diferansiyelli örnekler daha önce çözmüştük. Ama son bir tane daha hatırlatmak istiyorum. Diferansiyel x kare artı kök x, dışına da bir de integral yazalım. Bize bunu sorarsa sevgili dostlar x kare artı kök x artı c diye direkt yazabiliriz. Uzun uzun bunun türevini alıp tekrardan hani integralini almanıza gerek yok. Az önce bunu beraberce değerlendirmiştik sevgili dostlar. Başka bir örnek yapmak istiyorum. Şimdi yazacağım soru tipi önemlidir sevgili dostlar. Mesela der ki fx bölü x dx eşittir der.
6x kare eksi 4x artı c der, atıyorum. Sonra der ki ya f1 nedir kardeşim? Tamam, f1 nedir? Arkadaşlar, integralin ilk başında anlattığım şey f'in türevinde x dx, sen bu ifadenin integralini aldığında fx artı c oluyordu. Yani buranın türevi neyi veriyordu? İçerideki f üssü x'i veriyordu. Dolayısıyla buradaki ifadenin türevini aldığınızda size fx bölü x'i verecektir. Yani fx bölü x değeri, bu ifadenin türevini alırsanız 12x eksi 4 olacak. Buradan fx fonksiyonu, x'i diğer tarafa atarsanız 12x kare eksi 4x olacak. Benden f1'i istediği için 1 koyduğunuz zaman ifadenin sonucu haliyle ne olacaktır? 8 olacaktır sevgili dostlar. Devam etmek istiyorum. Oyalanmadan anlatıyorum. Vaktinizi çok da çalmak istemediğim için. Siz kendinizi durdurup tekrar tekrar dinleyebilirsiniz tabii ki. Klasik bir soru kalıbı daha. 2x artı x fx uyduruyorum. Dx olsun. Mesela bu da x kare fx artı c olsun, atıyorum. Desin ki f1 değeri 3 olsun. F'in türevinde 1 nedir desin. Örneğimiz bu. Hadi farklı renk kalemle çözelim. Şimdi sevgili dostlar, yapacağımız şey ne? Bu ifadenin türevi bana gene bunu verecek. O zaman bu ifadenin türevini alacağız. Çarpım türevi alıyorum. 2x çarpı fx artı f üssü x çarpı x kare dediğim ifade esasında 2x artı x çarpı fx'in ta kendisine ait. Burada x gördüğümüz yerlere 1'i bir yazalım sevgili dostlar. X yerine 1 yazıyorum. 2 artı f1 2 f1 artı f üssü 1. X yerine 1 yazdığım için burası gitti. F1 değerimiz 3. F1 değerimiz 3. 2 artı 3 6 artı f üssü 1 olduğuna göre f üssü 1 değerimizin buradan eksi 1 olduğunu görürüz sevgili dostlar. Evet, mavi son derece iğrenç bir renk oldu burada. Ben de fark ettim. Devam ediyorum. Başka bir soru kalıbı yapalım. Mesela diyelim ki X kare fx dx x üzeri 4 artı 2x artı c. Tamam, şahane. Desin ki ya kardeşim bana f üssü x'i bul. Nasıl bulacağım ya? Nasıl bulacağım yok. Son derece kolay. Bu ifadenin türevini aldığınız zaman içerideki x kare çarpı fx ifadesini verecek haliyle. Yani x kare çarpı fx ifadesi esasında 4x küp artı 2 şeklini alacak. Siz buradan her tarafı x kareye bölerseniz 4x artı 2 bölü x kare çıkacak karşınıza. Bunu da şöyle düzenleyelim. Niye böyle düzenliyorum? Bölüm türevi almak son derece boş bir iş olur. F'in türevini alıyorum. 4x'in türevi 4. 2x üzeri eksi 2. Eksi 2'yi başa attım. Eksi 4. Üzerine ifadenin <clears throat> 1 azaltıyorum. Azalttığım zaman da eksi 3 geliyor. Yani benim türev değerim 4 eksi 4 bölü x küpün ta kendisi oluyor sevgili dostlarım. Devam etmek istiyorum. Bir kalıp sorumuz var. Aklıma geldi. Mesela diyelim ki mesela büyük fx diyelim. X kare f üssü x dx artı 2 tane x fx dx olsun mesela. Ya bana desin ki işte f0 değeri 2 olsun. F1 değeri 4 olsun. Hatta küçük f1 diyelim buna isterseniz daha doğru bir soruya dönüşür. Bizden istediği büyük f1 değeri nedir olsun. Böyle bir soru kalıbı uydurduk. Şimdi böyle bir soruya çok dikkatli baktığınızda iki tane farklı integral ifadesini tek bir integral altında toplamanızda hiçbir sakınca yok. Dolayısıyla bu ifade x kare f üssü x artı 2x çarpı fx dx şeklini alır. Burada bir şey dikkatinizi çekmiş olmalı. Şu ifade x çarpı... Oo, bu daha korkunç bir renkmiş. Hemen yok edelim. Biraz mavinin boyutunu büyütelim. Tamam, şahane. Buradaki ifade dikkatli bakacak olursanız X kare çarpı fx'in türevinin ta kendisidir. Dolayısıyla bir ifadenin türevinin integralini aldığınızda ifadenin kendisi olmuyor muydu? O zaman fx'imiz x kare fx haliyle bir de yanına ne gelecek? C değerimiz gelecek. Demiş ki f02, 0 koydun, 0 koydun, sıfırlandın. O zaman c değeri kaç? 2. Aman ne güzel. Şimdi büyük f1'i istiyor. 1 çarpı f1 artı 2. F1 de burada işe yarayacak. Bakın f1 4. 2 ile topladığınız zaman ifadenin sonucunun 6 olduğuna siz de varacaksınız sevgili dostlar. Bu bölümü burada kapatıyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere.